Kolay gele.
Hoş geldin beyim.
Hoş gördük, hoş gördük. Kolay gele.
Hoş geldiniz beyim.
Eyvallah, eyvallah. Hayırlı işler ola.
Hoş geldiniz Osman Bey.
Eyvallah. Hoş gördük. Ahval nicedir?
Tanrı'ya şükür beyim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Kolay gelsin. Kolay gele.
Sağ olasın beyim. Hoş gelmişsin.
Hoş gördük. Ettiğin ticaretin karşılığını alır mısın?
Çok şükür beyim.
Ahval nicedir?
Hamdolsun beyim. Tekfurların ısmarladığı mallar için harıl harıl çalışırız beyim. Mallarımızı satan da hayli güleceğe benzeriz.
İnşallah, inşallah. Haydi bereketli ola.
Sağ olasın beyim.
Göktuğ.
Beyim, dediğin gibi Gregor'la Yun fısıldaşırlar. Belli ki bir iş edeceklerdir.
Şimdi Gregor'u geri obaya götüresin.
Buyurundur beyim.
Hayrola Boran?
Beyim bunlar Dodurga Obası'ndandır. Rogatus'un madenlerinde çalışsınlar diye Şeyh-i Medebalı'nın isteği üzere senin aracılık ettiklerindir.
Şimdi anlarız.
Bütün emeklerimizin karşılığını alacağız. Çoluğumuz çocuğumuz hepimiz.
Selamın aleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi diyesiniz hele nedir bu tantana?
Osman Bey, biz sizin yardımınızla Bilecik Tekfur'un gümüş madeninde iş tutardık.
Böyle kıymetli işi siz gibi kıymetsizler anlamaz deyip kovdu Rogatus bizi Osman Bey.
Bunun sebebi malumumuzdur.
Osman Bey.
Ağabey.
Vaziyet iyi değil Osman Bey.
Hayırdır ağabey?
İznik valisiyle yaptığımız kilim anlaşması, Söğüt'teki tacirlerle yaptığımız anlaşmalar, vali hepsini bozmuş.
İşçileri kovarlar.
Anlaşmaları bozarlar. Niyetleri bellidir ağabey. Pusatlarına davranamazlar. Lakin bizim ticaretimizi bitirmek isterler.
Vaziyet iyice çetin bir hal aldı ha Osman Bey.
Bizim kolayla işimiz olur mu ağabey? Bizi darlığa, kıtlığa, itaate zorlarlar. Önlerinde eğileceğimizi hesaplarlar. Lakin namazdan gayrı başımız hiçbir şeyin önünde eğilmez. Şimdi cümle obaya haber salasın. Beyleri otağımda isterim ağabey. Haydi.
Eyvallah beyim.
Haydi.